Kanka senin bir kanal vardı ya. İki hafta önce bir video atmıştın. Ne oldu ona?
Aa, doğru lan. Dur bir bakayım. Selam, ben Taibe. Taibe Boş Yapıyor serisine hoş geldiniz. Önceki videoma olan ilginiz için çok teşekkür ederim. Sadece bir video ile iki haftada bu kadar büyüyeceğimi hiç düşünmemiştim. Öncelikle üniversite öğrencisi olduğum için size düzenli bir şekilde maalesef ki video atamayacağımı söylemek isterim. Ama bazılarınızın yoğun talepleri üzerine yeni video çekme kararı aldım. Neyse, videomuza başlayalım. Hiç başınıza şanssız olaylar gelmiş miydi? Benim bir hafta boyunca başıma gelmeyen kalmamıştı. Zaten pek de şanslı bir insan sayılmam. Ama o bir hafta benim için cehennem gibiydi. Okullar uzaktan eğitime geçmişti ve ben daha birinci sınıf üniversite öğrencisiydim. Güzel sanatlarıyla alakalı bir bölüm okuduğum için temel derslerimizde fotoğrafçılıkla alakalı bir ders vardı. Her hafta üç tane kurallarına göre fotoğraf çekip bunları hocamızın belli saatler arasında açtığı dosyaya yüklememiz gerekiyordu. Ve tabii ki ben çok unutkan bir varlık olduğum için sabah derse son on dakika kala hızlı bir şekilde bahçemize çıkıp fotoğraf çekmeye başladım. Aniden kafama pıt diye bir şeyin değdiğini hissettim. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Havaya baktım. Havada hiçbir şey yoktu. Etrafımda da kafama düşecek bir şey yoktu. Neyse, bir şey olmamıştır deyip fotoğraf çekimine devam ettim. Fakat ekrana baktığım gibi ekrana kırmızı bir şeyin damladığını fark ettim. Yine havaya baktım. Sonra bunun kan olduğunu ve kafamdan aktığını fark ettim. Online derste kamera açma gibi bir zorunluluğumuz vardı ve ben ne yapacağımı bilmiyordum. Kafamdan kanlar akıyordu ve dersi bu şekilde giremezdim. Hızlıca içeri girdim. Telefonda bana neredesin yazan arkadaşlarıma sadece gökyüzünden bir taş düşüp kafamı yardı dedim. Zaten şanssızlığıyla tanınan birisi olduğum için arkadaşlarım pek de şaşırmadı. O gün derse giremedim ve hala taşın nereden geldiğini bilmiyorum. Belki de bir meteordu. Bitti mi sandınız? Tabii ki de bitmedi. Bindiğim otobüsün şoförü bir yolcu kavga etmeye başladı ve ben orta kapının orada dururken şoförün aniden sağa çekip kapıları açması ile kolum kapının ve demirin arasında kalıp zedelenmiş ve şişmişti. Gittiğim etkinlikte standıma bakmazken ürünlerimden bazıları çalındı. Yolda yürürken ayakkabım yırtıldı. Ayakkabımı değiştirmek için eve geri gidip çıktığımda anahtarı unutup balkondan tırmanmak zorunda kalmıştım. Bindiğim otobüste bayılıp bir kızın üstüne düştüm ve kızın çenesine kafa atmıştım. Ve bunu izliyorsan çok özür dilerim. Ve sonraki gün Remzi'nin aslında bir erkek olmadığını öğrendim ve onu kısırlaştırmak için kırk takla attım. Kendisini kutuya sokmak çok zor. Onu kutuya koymaya çalışırken sırtımı boydan boya çizdi. Ondan sonraki gün anestezi altındayken yatağımın her yerine ve üstüme işedi. Panjuru kapatırken panjur yerinden çıkıp kafama düştü. Kafam şişti. Güneşe alerjim olduğu ortaya çıktı vesaire vesaire. Bunların hepsi ve daha fazlası başıma sadece bir haftada geldi. Sizin de başınıza böyle ard arda şanssızlıklar geliyor mu yoksa sadece bana mı özel? Bu arada tekrardan iki bin abone için teşekkür ederim. İki haftada bu kadar hızlı büyümeyi beklemiyordum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.